Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sosyete mantısı yapacağız. Sosyete mantısı için gerekli malzemelerimiz. Burada bir kilo kıymamız var. üç adet doğranmış soğanımız var. Üstünde kullanmak için tereyağımız var. Bir sos yapacağız. E, sıvı yağımız var yufkaları sürmek için. Bir bardak suyumuz var. Yufkamız, yoğurdumuz ve baharatlarımız var. Karabiber, tuz ve kırmızı biberimiz var. Şimdi yapımına geçiyorum. Soğanımızı incecik doğranmış kıymamızı ilave ediyorum. Şöyle suyu hafif şey olmuş, onu almamak için dikkatli koyuyorum. İçimizde sulandırsın istemiyorum. Karabiberimiz. Bu sizin tamamen damak zevkinize bağlı. Ben şöyle iki çay kaşığı karabiber koyacağım. Bir çay kaşığı tepeleme kırmızı biber ve kıyma tuzu sevdiği için de yine tuz da sizin damak tadınıza bağlı. Ben üç çay kaşığı koydum. Kontrol yapabilirsiniz. Eldivenlerim olduğu için ben şöyle köfte yoğurur gibi bunu yoğurmak istiyorum. İsterseniz siz kaşıkla karıştırabilirsiniz. Çünkü baharatların her yere geçmesini istiyorum. Tamamen karıştığından emin olduğunuzda yapımına geçebilirsiniz. Ben biraz daha karıştırıyorum. Burada bir bardağa yakın sıvı yağımız var. Şöyle bir bardağa yakın da su koyuyorum ben. Yufkamızı bununla ıslatacağız. Şöyle her yerine gelecek şekilde Siz hazırladığınız için tadına bakabilirsiniz. Çünkü kıyma tuzsuz olursa lezzeti güzel olmaz. Ya baharatlarının güzel olması gerekiyor. Dediğim gibi bu tamamen kişisel olarak değişiyor. Şöyle bir yöntemle de her yerine ulaşmasını sağlıyoruz. Önce ikiye bölüyorum. Sonra tekrar ikiye bölüyorum. Sonra tekrar ikiye bölüyorum. Daha büyük istiyorsanız ikiye bölmeden önce üçe bölüp altı tane de çıkarabilirsiniz. Biz sekiz tane çıkarıyoruz. Hazırladığım içi şu şekilde yayıyorum. Sonrasında böyle sıkı gelen sarıyorum. Sonra onu şu şekilde, dediğim gibi siz daha büyük istiyorsanız daha büyük yapabilirsiniz. Biz böyle lokmalık lokmalık hazırlıyoruz. Şöyle. Bu şekilde sarıyoruz. Ee, sardığımız böreklerimizi yağlı suyumuzdan üstlerine sürdük. yüz seksen derecede en az yirmi dakika önceden ısıttığımız fırınımıza kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Yaklaşık on beş yirmi dakika olabilir. Bu sizin fırınınıza göre de farklılık gösterebilir. Evet, fırından çıkmış böreklerimizi üstüne sarımsaklı ya da sarımsaksız yoğurdumuzu arzuya göre döküyoruz. Ve üstüne kırmızı biberli tereyağımızı. Afiyet olsun. Haftaya görüşürüz.